Değerli çiftçi kardeşlerim, bugün sizlere incirde iğlekleme. İğlekleme dediğimiz bu incirin sineklesi, yani tozlayıcı diyorlar ya, bu sinek. Buradan sinek çıkıyor. Buradaki meyveyi sinek giriyor. Yani şurada anlatayım size. Buradan sinek çıkıyor, buraya giriyor. Biz bu iğleklemeye ağacımızın burasını asıyoruz. Böyle. Bu nereden geliyor? Biz bunu şu an için Aydın'dan, Aydın Ortaklar İncirliova Germencik tarafından getirip geliyorlar bizlere. Biz bunları alıyoruz. Aşağı yukarı 4 tane, 5 tane, 6 tane böyle tele diziyoruz tesbih gibi. Bunları asıyoruz. Nasıl yapıyor, asıyoruz biz buna? Şimdi burada onu göstereceğim. Şimdi şu meyveler erken çıkıyor. Bu meyveden o sinek çıktığı zaman buraya giriyor. Bunu döllüyor, aşılıyor. Eğer bunu biz asmazsak, koymazsak bu meyve dökülüyor. Tutmuyor. Şimdi burada Allah vermiş. Bu şimdi bu filiz uzayacak. Burada kaç tane var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi biz burada daha 4 posta daha asacağız. Şimdi bu buraya astık. Bu bölge aldı sineğine. Daha sonra bunlar büyüdü. Buraya bir posta daha asacağız. Buralar alacak sineğine. Bir daha asacağız. Bunlar da tabii büyüyecek. Daha bu büyüyecek, doğacak buradan. Bunları da alacak. Yani ortalama olarak söyleyeyim. Bu bardacık inciri bu. Bu bardacık incirinin verimi yüksektir. Hele hele bizim bu köy bölgesinde, bizim buranın havasında daha da güzel oluyor bu. Yani iklim olarak. Şöyle gösterirsen şu araya bak. Şuraya bak, güzel Allah'ım ne vermiş? Çift çift vermiş. Ha, bunların hepsi tutmayabilir ama biz ne yapacağız burada? Bunları iyileklememiz gerekiyor. Bunlar ne? Doğanın dengesi bu. İşte bak göster. Bu tabi bunlar biraz da burada bakımla da ilgili, gübrelemeyle ilgili, budamala ilgili. Yani tarım budur yani. Şimdi bak buradan çıkmış. Burada her yaprağın dibinde bu da incir olacak, bu da incir olacak. Ama aşağı yukarı biz buraya kadar tuttururuz bunu. Yani bu iyileklemelerde şimdi 1, 2, 3, 4, belki 5 posta. 5 posta bunu iyilek asıldığı zaman bunları da kurtarmış oluruz. Bu ne zamana gelir? Eylül'e gelir bunun meyvesi. Yani Eylül'e kadar biz burada Allah nasip ederse Temmuz'un 20'si gibi biz burada başlarız incire. Tabi hava iklimleri gösterir de buna. Havaya bağlı. Ondan sonra devam ederiz. En az 4 iğlek yaparız. Bakın. Biz burada bizim bu incir biraz da erkenci oluyor diğerlerine göre. Sarı lopu göre. Diyelim ki Bursa moruna göre biraz daha erkenci oluyor. Onun için burada gösterdiğimiz gibi güzel maşallah tutmuş, her çatalda meyve var. Şuraya bak. Bunlara güzelce iğleklemesini yaptık mı daha da güzel ürün alırız. Şimdi sinek bunlara verecek. İlk önce bunlara verecek sinek. Daha sonra dediğim gibi kademeli olarak hep asacağız. Bunları böyle devam edeceğiz. 2, 4, 5. Şu an 6 tane var zaten. Daha bu ileri doğru büyüdükçe bak burada da var, burada da var. Daha buradan da doğacak, buradan da doğacak. Dediğim gibi Eylül'e kadar, Eylül'ün sonuna kadar. Beni soru sormak isteyen varsa sorabilir. Telefon numaramı bildiriyorum. Aynı zamanda ben burada şunu da söylüyorum. Biz üreticiyiz, çiftçiyiz, biz bir kardeşiz. Yalnız benim olmuş önemli değil. Parasız fidanını da dağıtıyorum, çeliğinden de dağıtıyorum. İhtiyacı olan varsa arasın. Ben her konuda yardımcı olurum. Ağustos'un 7'sinde nasip olursa festivalimiz olacak Çapakköy'ünde. Festivalde davet ediyorum. Buyurun gelin. Ülkemiz için hayırlı olsun, bereketli olsun. Dikelim. Ağaç dikelim, üretelim. Yeter ki dikelim yani, üretelim yani. Bu ülke hepimizin, ne mutlu Türk'üm diyene.